Selam. Bugün sizlerle Sarah Jio'nun yine en çok satan kitaplarından biri olan Böğürtlen Kışı'nı inceleyeceğiz. Bu sayede aklınızda bu kitaba dair soru işaretlerini gidermiş olacağız. Hadi başlayalım. Peki kim bu Sarah Jio? 18 Şubat 1978 yılında doğan Sarah Jio, evli ve 3 çocuk annesidir. Hayatını Amerika Birleşik Devletleri'nin Seattle şehrinde devam ettirmektedir. İletişim Fakültesi mezunu ve aynı zamanda Glamour dergisinin başyazarlarından olan Sarah Jio, birçok dergi ve gazetede makaleleri yayınlanmış ve yayınlanmaya da devam etmektedir. Kitabın arkasını okumadan olmaz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Hayatın böyle mevsimleri vardır. Ama aynı zamanda sürpriz mevsimlere de gebedir hayat. Mesela bahardan yaza geçerken kar yağmaz mı hiç? Böğürtlenlerin çiçek açtığı Mayıs ayında. Bilir misiniz? Böğürtlen kışı denir mevsim dışı kar yağdığında. Böğürtlen kışı kimine peşinde kışın soğuk acılarını getirir. Kimine kışın tatlı huzurunu. Kimini arayışlara iter, kimini hesaplaşmalardan döndürür. Kiminin sabrını zorlar, kimini tesadüflerle sınar. Böğürtlen kışı hep sürpriz başlangıçlar ve sonlarla doludur. Peki bu kitabın konusu nedir? Olaylar bir tarafta 1920'li yılların Mayıs ayında geçerken, bir tarafta ise 2013 Mayıs ayında gerçekleşen olayların birbirine paralel devam edip en sonunda birbirine bağlanmasıyla sona kavuşur. Kitap, ana karakteri Vera Ray'in oğlunun 1920'li yıllarda kaybolmasıyla başlar. Şehrin yoksul kesimlerinden olan Vera Ray, Caroline ile aynı evde yaşayan iki en yakın arkadaştırlar. Olimpik Otel'de gerçekleşen davete gittikten sonra hayatı değişen Vera ile hikaye başlar. O davette tanıdığı otelin sahibi olan Charles ile birbirlerine aşık olurlar. Ancak bir sorun vardır. Charles zengin, Vera ise fakirdir. Zaman geçer ve Vera çocuk sahibi olacağını öğrenir. Ancak bunu sadece kendisi ve Charles'ın kız kardeşi Josephine biliyordur. Charles'ın ailesi Vera'nın maddi durumundan rahatsız oldukları için ondan hoşlanmazlar. Vera Charles'ın evlilik teklifini geri çevirir. Tabii kız kardeşinin Vera ile konuşması üzerine Charles babasının mirastan yoksun bırakmasını istemez ve bu yüzden Charles'tan taşıdığı sır ile birlikte ayrılır. Yıllar geçer ve Vera'nın minik oğlu Daniel 4 yaşına gelir. Ancak Vera'nın maddi durumu değişmediğinden çalışmak zorundadır. Geceleri çalışan Vera bir gün yine Daniel'ı yalnız bırakmak zorunda kalıp işe gider. Ama en büyük sorun o gece başlar. Eve geldiğinde Daniel'ı bulamaz. Ancak tek sorun o değildir. Aylardan Mayıs olduğu halde dışarıda büyük bir kar fırtınası yürümeyi dahi zorlaştıracak hale getirir. Daniel'ın dışarıya karla oynamak için çıktığını düşünen Vera, Dışarıda onu bulamaz ancak oğlunun oyuncak ayısını bulur. Bunun üzerine kaçırıldığını anlar. Polisten yardım isteyen Vera, maddi yetersizlik dolayısıyla aradığı yanıtı bulamayıp eve geri döner. Oğlunun bulunması için her şeyi göze alan çaresiz anne, otelde tanıştığı zengin, kendini beğenmiş biri olan Lon ile bir şekilde karşılaşıp onun oğlunu bulması karşılığında akşam yemeği teklifini kabul eder. Ancak işler zannettiği gibi gitmez. Ve Lon Vera'dan faydalandıktan sonra sözünü yerine getirmez. Böylece Vera Lon'dan uzaklaşır. Son çare olarak oğlunun babası Charles'a gitmeye karar veren Vera, Charles'ın evli olduğunu görür ve bu fikirden vazgeçip bu sırla geri döner. 2013 yılında Seattle Herald gazetesi muhabiri olarak çalışan ve aynı zamanda gazete sahibi Ethan ile evli olan Claire, hamileyken geçirdiği bir kaza yüzünden çocuğunu kaybetmesi evliliklerini de olumsuz etkiler ve birbirlerinden uzaklaşmaya başlarlar. Aynı zamanda Claire'e ise yine o yıl Mayıs ayında yağan bu amansız kar yağışı ile ilgili bir haber yapması istenir. Bilim insanlarına göre bu mevsimsiz kar yağışı böğürtlen kışı olarak adlandırılır. Araştırmalarına devam eden Claire, işin sadece bilimsel tarafını değil, aynı zamanda yıllar önce gerçekleşen gizemin içinde bulur kendini. 1920 yılında Daniel adında bir çocuğun kaybolması haberi kendisinin de evlat acısı yaşamasının ardından ona çekici gelir ve bu olayı aydınlatmak ister. Yaptığı araştırmalar üzerine Daniel'ın en yakın arkadaşı olan Eva'yı bulur. Daniel'ın annesi Vera'nın öldürüldüğünü öğrenir ve bu olayı araştırdıktan sonra katilin Charles'ın kız kardeşi Josephine olduğunu öğrenir. Bir şekilde Daniel'ı bulur ancak Claire zaten Daniel'ı tanıyordur. Daniel kocası Ethan'ın çok sevdiği büyük babası olan Warren'dır. Olayları gazetede yayımlamak istemez. Çünkü büyük babası Warren'ın halası Josephine ile ilgili gerçeğin bilinmesinin doğru olmadığını düşünür. Bir gün Warren ile çocukluk arkadaşı Eva'yı bir araya getiren Claire, Warren'ın geçmişinin aydınlanmasına da katkı sağlamıştır. Tabii gelişen tüm bu olaylar Claire ile Ethan'ın bağlarını yeniden kopmamak üzere bağlamıştır. Kitaptan bir alıntı. Canım Daniel'ım, kaybolduğun gün dünyam sona erdi canım oğlum. Seni her kim alıp götürdüyse seninle birlikte kalbimi, hayatımı da çaldı. Ben senin gülümsediğini görmek, kahkahalarını duymak, mutluluğunu paylaşmak için yaşıyordum. Kısa bir öz eleştiri. Sarah Jio'nun kitaplarının en dikkat çeken özelliklerinden biri olan, geçmişle geleceği bir araya getirip insanın zihin tarlasında harika bir manzara oluşturması yine bu kitap içinde oldukça belirleyici. Aynı zamanda yabancı bir kitap olmasına karşın çevirisiyle dili gayet anlaşılır ve sade. Olaylar belli bir akışa göre giderken kafa karıştırmak bir yana, bir an önce bir sonraki bölüme geçme merakı uyandırması ile de oldukça dikkat çekici bir kitap olma özelliğiyle akıllara kazınmıştır.
Böğürtlen Kışı aşkı, umudu ve umutsuzluğu derinden anlatan muhteşem bir kitap. Bu öyküyü yüreklerinizden kolay kolay silip atamayacaksınız. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.